Bayramın neşesini, coşkusunu yaşarken aklımızdan bir şey geçti. Bütün bu güzellikleri bizim kullanabildiğimiz, bizim sizlere iletebildiğimiz, bizim yaşayabildiğimiz bütün bu güzellikleri bizlere ulaştıran, bizlere sağlayan bir isim vardı. Doktor Enver Ören. İstedik ki Sayın Enver Ören'in bize göre bütün kartvizitindeki ünvanlar bir yana Enver Abinin bir mesajı vardır. Bayram günü sevenlerine o bir duasını almak için kapıda bekleyenlere TGRT ekranları aracılığıyla herhalde güzel bir bayram mesajı vardır. Efendim tabi mübarek bir bayrama geliyoruz. Cenab-ı Hak bütün hem ülkemizde hem de ülkemizin dışındaki din kardeşlerimize bu bayrama hayırlı ve bereketli eylesin. Izdırabı olanların ateşi sönsün, ızdırabı sönsün sıkıntı olanlar kurtulsun. Ve huzur, barış hem ülkemize hem bütün dünyadaki din kardeşlerimize kavuşsun, ulaşsın istiyorum. Bayramın özelliği neşelenmektir. Fakat bazen bu neşeler üzüntüye ve gelse dönüşmektedir. O da insanın ayağına diken bassa bütün vücut bundan rahatsız olduğu gibi din kardeşlerimiz gözy gözyaşı dökerken, kan dökerken açıkçası bu bayram biraz bize buruk geliyor. Tabii bu böyle devam etmez. Allah'ın izniyle hem yurdumuzda iç barışın sağlanması hem de dünyadaki bütün din kardeşlerimizin bütün insanların rahat ve huzurlu olduğu bayramlara da kavuşmayı Cenab-ı Hak'tan dua ediyorum amin efendim inşallah biz de yürekten katılıyoruz bu duamıza efendim bu güzel günde bizimle birlikte oldunuz sizi çok zor ikna edebildik çünkü biliyoruz ki televizyon izlemeyi seviyorsunuz çıkmayı pek sevmiyorsunuz neden böyle efendim efendim ben biraz sıkıldan bir insanım alışamadım bir kendi televizyonum olursa alışacağım zannediyorum İnşallah bu sıkılganlığımı atarım. Onun için ben politikacı da olamam. İnsanların karşısında konuşmaktan da sıkılıyorum. Ama bu güler yüzüm herhalde bu sıkılganlığımı biraz atlatacaktır. <laughs> Efendim sizin güler yüzünüz gerçekten e, sorunun yüzde seksenini aşağı yukarı halletmiş durumda. Televizyon izleyicisi bile gözlerinizdeki o sevgiyi ister gülerken, ister herhangi bir mesaj verirken o kadar doğrudan doğruya alabiliyorlar ki biz de sadece onların iletilmesi konusunda sunucularınızla, kameranızla, ışığınızla aracı olabiliyoruz ancak. Efendim benim annem, babam ve hocam hep bana Allah senin güler yüzünü soldurmasın diye dua etler. Ben inanıyorum bu dua tuttu. Amin. İnşallah ölünceye kadar da böyle olur. Benim özelim hem e, samimidir benim e, gülmem. Hem de gittiğim yerdeki insanların üzüntüsünü çabuk gideririm. O da demek ki Allah'ın bir vergisi. Benim bulunduğum yerde üzüntü olmaz. İnşallah ülkemizde de olmaz. İnşallah. İnşallah efendim. efendim sizi çok yorduk. Lütfettiniz geldiniz. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Bir şey söylemek istiyorum. Bunu yürekten söylüyorum. Evet. Patronumuzsunuz diye değil, değil. Abimizsiniz çünkü. Bütün bir TGRT camiası, Türkiye Gazetesi camiası, herkes, bütün Türkler Allah sizi başımızdan eksik etmesin. <laughs> amin, amin. Tabii başın saat olması vücudun, bütün bedenin saat olmasına bağlıdır. Eğer bütün arkadaşlar iyi olursa ben de çok iyi olurum. Eğer onların birisi rahatsız olursa ben ağlarım. O zaman güler yüzüm kalmaz olur. Efendim, çok teşekkür ederim. Sizin oluşturduğunuz, sizin kurduğunuz zincirde bizler de birer küçük halka olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz ve insan mesleğinde kariyer olarak bir yere ulaştığını ancak öyle zamanlarda anlayabiliyor. Doğru. Bunların hepsi madde fakat sevgi manadır. Hiçbir zaman madde manayı aşamaz. Allah bu sevgimizi ayırmasın. Amin. Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.